Evet, organ bağışı haftasındayız ve çok değerli bir konuğumuz var. Evet, sizi ilk önce tanıyalım.
Funda Aliustaoğlu, Derince Eğitim Araştırma Hastanesi Organ Nakli Koordinatörüyüm. on altı yıldır bu işi yapıyorum.
Evet, şimdi organ bağışı haftası e, neler yapıyorsunuz? Vatandaşlarımıza organ bağışı ile ilgili kafalarda hep böyle farklı farklı sorular var. Değişiklikler de oldu. Bunlardan böyle bir bahsederseniz sevinirim.
Teşekkür ediyorum öncelikle. üç dokuz Kasım Organ Bağışı Haftası. Burada toplumumuzun öncelikle farkındalık oluşturmak amacıyla bilgilendirme yapmamız gerekiyor. Sağlık Bakanlığımız bu yıl yirmi beş Eylül tarihinde, iki bin yirmi beş tarihinde çok güzel değişiklikler yaptı. Mevcut olan bağışlarınızı artık E-Devlet, E-Nabız sistemi üzerinden bağışçı olabiliyorsunuz. Artık on sekiz yaşına gelmiş, akli melekeleri yerinde olan her kişi e-Nabız üzerinden de artık bağışta bulunabiliyor. Kişiler eğer ki <clears throat> bağışlarını yaptılarsa en önemli büyük bir değişiklik, kendi kadaverik olarak donör olduktan sonra yakınları birinci dereceden organ sahibi olabiliyorlar. Artık toplumumuz çok değişti, gençlerimiz çok değişti. Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'nde başlangıçta standlarımızı kurduk. Çok kıymetli çocuklarımız, annelerimiz, güzel standımızı oluşturduk. Hastanemiz olarak küçük hediyelerimizi çocuklarımıza sunduk. Çok fazla ilgi vardı, sorular vardı, sorularını cevapladık. Anons sistemimizi geliştirdik. Kurum içerisinde her gün sabah onda ve öğleden sonra ikide anons sistemi yapıyoruz. Flamalarımızı astık. Halkımız bunu soruyor. Bu işlemlerin nerede, ne şekilde başvurabiliyoruz? Merak ettikleri soruları cevaplıyoruz. Sadece hastanemiz içerisinde değil, <clears throat> mevcut olan diğer hastanelerle de bağlantıya geçip onlarla organ bağışı konusunda sempozyumlar düzenliyor. Halkımızı da bilgilendiriyoruz. Sizler sayesinde bizlerin halka ulaşmasını sağlıyorsunuz. Canlı yayınlara katılarak onları bilgilendiriyoruz. Bu yapmış olduğumuz çalışmalar belki bugün için olmayabilir ama önümüzdeki yıllarda yapmış olduğumuz çalışmaların sonuçlarını halkımız, hastalarımız için alıyoruz.
Evet. En çok vatandaşlarımız organ bağışında neyi merak ediyor, neyi soruyorlar?
Genelde şöyle, hastalığım var, benim şeker hastalığım var örnek olarak veriyorum.
Mesela benim şeker hastalığım var.
Evet, şimdi mevcut olan hastamızın birinci öncelikli olması gereken şu. Kişi eğer organ bağışçısı olduysa ve diyelim araç dışı veya içi bir trafik kazası geçirdi, mutlaka ama mutlaka hastane ortamında ikinci ve <clears throat> üçüncü derece yoğun bakımda o hastanın takip edilmesi gerekiyor. Beyin sapı reflekslerinin tamamen kaybının olduğunu uzman hekimlerimiz nöroloji, anestezi, beyin cerrahi veya anestezi yan dallar gibi bölümlerden herhangi iki hocamızın ve koordinatörün imzasıyla bu iş netleşiyor. Bu iş netleştikten sonra mevcut olan hastamızın, diyelim siz hasta oldunuz, tüm değerlerine bakılıyor ve o kararı Ulusal Koordinasyon Merkezi Ankara Bilim Kurulu tarafından diyabetik olmuş olabilirsiniz ama fonksiyonel olarak organlarınız, hücrelerinizde eğer bir problem yoksa şeker hastası olsanız da dahi organ bağışınız kabul edilebiliyor.
Çalışmanıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bana fırsat verdiğiniz için. İyi günler diliyorum.
Rica ederim.